Selamlar herkese. Bugün Samsung Galaxy Buds Pro'yu inceliyoruz. Kulaklığın 4 tane renk seçeneği mevcut arkadaşlar. Bunlar mor, siyah, beyaz ve gümüş renkler. Elimizde beyaz rengi var. Kulaklığın şarj kutusunun üzerinde görebildiklerimiz bir adet LED var. Arkasında Type-C girişi var. Üzerinde de sade bir logo var. Bu LED sayesinde cihazınızın ne kadar şarj olduğunu gözlemleyebiliyorsunuz. Kutunun genel tasarımına baktığımız zaman arkadaşlar oldukça küçük bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Ve 12.5 gramlık ağırlığıyla da oldukça hafif. Kutunun kapağını açtığım zaman arkadaşlar gayet güçlü bir mıknatısla gördüğünüz gibi sabitleniyor neredeyse. Hani birazcık zor açılıyor ve şak diye kapanıyor. Bu cihaza zarar verir mi düşündürtüyor. Kutuyu açtığımda direkt Galaxy Buds Pro'lar bizi karşılıyor arkadaşlar ve üzerlerinde birer adet konumlandırılmış, tam dış yüzeyde dokunmatik yüzeyin hemen altında konumlandırılmış bir şekilde gürültü engelleyici mikrofonları görüntüleyebiliyorum. Kulaklıkları elime aldığımda da arkadaşlar iç tarafta yine bir adet mikrofon ve iki tane yakınlık sensörünü görüntüleyebiliyorum. Tabi kutunun küçük olmasıyla beraber kulaklıklar da küçük. Direkt bilgisayarıma bağlandı ve ses gelmeye başladı. Tam yakınlık sensörü diyordum. Kulaklığı taktığım anda, çıkardığım anda hem laptopuma bağlandı hem de arkada açık kalan YouTube'dan videoyu bana oynatmaya başladı. Yani çok iyi çalışıyor. Şimdi arkadaşlar bu kulaklığın küçük olması demek Rahat bir kulaklık olması anlamına gelmiyor. İlk önce sert plastikten yapılmış. Bu daha uzun ömürlü bir kullanım sağlamanızı sağlıyor tabii ki de. Hem metal bir şey kullanılmamış olması da ağır olmaması anlamına geliyor. Ama bu demek değil ki kulağımı rahatsız etmiyor. Şahsen şunu söyleyeyim. Uzun kullanımda yaklaşık bir 2-3 saatlik bir kullanım sonunda hissetmeye başlıyor. Ufak çaplı bir terleme mevcut. Tabii bu sizin kullanım şeklinize bağlı. Spor yaparsanız her kulaklık terleme yapacaktır. Ama dediğim gibi 2-3 saatlik bir kullanım sonunda şu hareketi yapmak istiyorsunuz açıkçası. Malzeme yapısına değinmiştik zaten az önce. Dediğim gibi sert plastikten üretildi ve bu sayede hafif olmasını sağlıyor bu kulaklıklarınızın. Alüminyum gibi bir materyal kullanılmamış. Bu yüzden hafif. Kulak silikonlarına gelelim. Kulak silikonları da oldukça yumuşak ve kolay bir şekilde tak çıkar yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi ufak bir ittirmeyle kulaklığım silikonu hemen takıyor. Silikon ucu demişken tam 3 tane silikon ucu alternatifi sunulmuş bize. Medium, large ve small olmak üzere. Bunu da şimdi gözlemleyebildim arkadaşlar. En ufak bir dokunmada hemen dokunmatiği algılıyor. Bu dokunmatiğin çok iyi algılaması ya da kulaklığın neresine dokunursak dokunalım algılaması bazı durumlarda iyi olmayabiliyor. Kullanım kolaylığı açısından güzel bir şey ama dediğim gibi kullanım koşullarına göre değişkenlik gösterecektir. Arkadaşlar kulaklıkların 8 saat pil ömrü var. Kutusuyla beraber de 18 saat ekstra olarak şarj desteği sağlayabiliyorsunuz. Tabi bu genel kullanımda. Kulaklıkları yoğun kullanırken, yani bu yoğun kullanım derken yüksek seste ve ANC ve transparan modu açıkken 5 saate kadar düşüyor. Bu arada 3 saatlik bir fark var ve bu fark bana birazcık fazla geldi. ANC ve transparan moduna gelecek olursak arkadaşlar gerçekten iyi bir performans aldığımı söyleyebilirim. Tabi ANC'nin lider markaları arasına girebilir mi? Birazcık şaibeli. Ama transparan modu hakkında gerçekten çok mutlu oldum. Şu anda transparan moddayım ve kendi sesimin robotik halini duyuyorum. Ben transparan modundan gerçekten çok memnun kaldım. Arkadaşlar özellikle metrobüs yolculuklarımda bu kulaklığı kullandım ve mikrofon kalitesinden gerçekten çok memnun kaldım. Sesim karşı tarafa o kadar iyi iletiliyor ki karşı taraf beni çok net bir şekilde anlayabiliyor. Herhangi bir robotikleşme veya tonal karakterde bir değişme gibi bir durum söz konusu bu kulaklıkta olmadı açıkçası. Bu arada kulaklıkların IPX7 sertifikası var ve bu sayede toza ve suya karşı dayanıklı kulaklık olduğunu söyleyebiliriz. Ses performansı tarafında arkadaşlar ses gerçekten çok fazla yükselebiliyor. Tabi yükselmesinden dolayı bozulacağını falan düşünüyorsanız en ufak bir bozulma bile sezemedim. Tabi kulaklığın genel kullanıcıya hitap etmesi de belki sizin dinlediğiniz müzik türüne göre tercihleriniz arasında olmayabilir ama buna güzel bir equalizer ayarı yaparsanız sizin istediğiniz müzik türüne uygun bir şekilde çalabilir. Bu arada arkadaşlar equalizer ayarlamaları ile alakalı kulaklık.com'da bir içerik yazdım. Ona da yukarıdan ulaşabilirsiniz. Siz de Samsung Galaxy Buds Pro gibi kulaklıkları incelemek istiyorsanız Test Edenler Kulübü'ne üye olabilirsiniz. Link aşağıda mevcut. Bu tarz içeriklerin devamı için bizi takip edip beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.